Ne yapın edin beni şu dertten bir kurtarın ya.
Hayırdır?
İnternetten sipariş ettim, kombi siparişi.
Evet.
Bana bunu göndermişler. Ben bunu ne yapayım? Bıktım arkadaş ya.
Dur dur dur, sen onu ne yap biliyor musun? Al onu. Yan yana bir dur. Yan yana dur. Bir fotoğrafını çekeyim ben.
Şöyle.
Heh, bak şimdi.
Selamünaleyküm. İyi günler.
Buyurun, hoş geldiniz.
Aleyküm selam abi.
Fatih Bank değil mi hocam?
Evet, hoş geldiniz.
En sonunda buldum ya. Vallahi var ya.
Buyur abi.
1500 kilometre yol geldim sizi bulmak için ya.
Hoş geldiniz.
Nereden geliyorsunuz?
Almanya'da Mönchengladbach'tan geldim ben.
Nereden?
Almanya Mönchengladbach.
Bizi bulmak için geldiniz.
Sizi bulmak için ta oradan buraya geldim.
Almanya'nın süper, İngilizce süper, harikasınız.
Mönchengladbach kentinden geliyorum.
<laughs> Almanca.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Almanca. Ne bu abi?
Hocam ne yapın edin beni şu dertten bir kurtarın ya.
Hayırdır?
İnternetten sipariş ettim, kombi siparişi.
Evet.
Bana bunu göndermişler. Ben bunu ne yapayım? Bıktım arkadaş ya.
Dur dur dur, sen onu ne yap biliyor musun? Al onu. Yan yana bir dur. Yan yana dur. Bir fotoğrafını çekeyim ben.
Şöyle.
Heh, bak şimdi. Biraz bir gülümse, bir boruyu tut. Heh. Tamam. Şimdi
Biz nasıl yardımcı olalım size?
Vallahi işte anlamışsınızdır artık. Ta nereden geldim.
öncelikle yanlış anlama, internetten herkesten alışveriş yapılmaz.
Evet.
Bazen kombi istiyorsun, içinden şey çıkıyor, patates çıkıyor, salatalık çıkıyor.
Bana da bunu göndermişler.
<laughs> Sen hiç kafanı takma. Şimdi sen bizi niye tercih ettin? Hangi kombiyi alıp götürmek istiyorsun?
Demir döküm kombiyi almak istiyorum. Emrimdeki o zaten.
Öyle demir döküm yok. Demir döküm. Alıyorsun, takıyorsun, yıkanıyorsun. Evi değil, binayı değil, mahalleyi değil, komple bulunduğun ili ısıtıyorsun.
E peki ben bu zamana kadar niye bulamadım? Tek çare olarak sizi buldum.
Çünkü sadece tek hedef noktasına kilitlenmişsiniz. Şimdi Ebru Hanım size detayları, her şeyi anlatacak.
Aynen öyle.
Ve esas açık konuşmak gerekirse oradan buraya kadar gelmenize gerek yoktu ki. Bizim Türkiye'nin her yerine neyimiz var Ebru Hanım?
Kargoyla gönderiyoruz.
Allah Allah. Ben keşke öyle yapsam. Ama işte internetten söyledim de neyse tamam doğru söylüyorsunuz. Onu da yapabilirdim.
Bizimle iletişime geçmiş olsaydınız buraya kadar gelmeden biz size detaylı bilgileri telefonda verirdik zaten. Kargoyla da gönderirdik.
Şimdi kardeşim, işin aslını sana söyleyeyim. Paran cebinde peşinde.
Evet peşin.
Keşke buraya kadar gelmeseydin. Bizimle irtibata geçseydin, hesap numarası veriyoruz. Sana kombinin içinde, kutusunda, faturasını, her şeyini gönderiyoruz. Tertemiz alıyorsun. Orada istediğin kişiye, işi bilen profesyonel ustaya taktırıyorsun.
Mükemmel.
Bunu ben sana işin aslını söyleyeyim.
Eğer bizim buralarda oturmuş olsaydın sadece bana alo Fatih Bank gel diyorsun. Ne yapıyoruz Ebru Hanım?
Biz gelip keşfimizi yapıyoruz. Sizin evinize hangi kombi uygun? Bütün projemiz, evrağımız, her şeyimizle birlikte teslim ediyoruz size. Siz hiçbir şekilde yorulmuyorsunuz.
Doğalgaz uygunluk raporu, gaz kaçak var mı yok mu? Tesisatlar adam akıllı yapılmış mı? Sen şimdi parayı basıp kombi alıp gideceksin ya, örnek buradasın. Biz sadece kombiyi takıp gitmiyoruz. Kombiyi takarken bakıyoruz ki bunlarda sıkıntı var, akıntı var, kaçak var, vanalar çok kötü. Bunları tespitini yapıyoruz. Yani kombiyi aldın yerine taktın da bitmiyor. Kombiyi taktın, 3000, 5000, 10.000 lira para verdin. Gene peteklerin ısınmıyorsa ne olacak?
Ne olacak?
Ya o işin işte sonucu bizde. Şimdi bazıları kombiyi satar, satana kadar. Biz sattıktan sonra, evi ısıttıktan sonra, anlatabildim mi? Her şeyine kadar arkanda, hiç sıkıntı yok.
Bak ta nereden geldi?
Ver paraları bakalım abi.
1500 kilometre. Ben paranı peşin vereceğim senin böyle tak diye tak böyle koyacağım.
Heh.
Yani biraz agresif davranıyorum, kusura bakmayın, sinirlendim, o kadar yol geldim.
Şimdi bizde bir de bu olay var. Eğer bizim bu bulunduğumuz mevkide oturuyorsan biz şöyle yapıyoruz. Sen bu parayı al abi diyoruz. Senin parana ihtiyacımız yok. Evine geliyoruz. Kombiyi takıyoruz. Çalıştırıyoruz. Isıttırıyoruz. Projen her şeyin halloluyor. Ondan sonra ver şu parayı abi diyoruz. Çünkü niye? Kombini taktık mı? Memnun musun?
Evet.
Odalar ısındı mı?
Evet.
Sıcak suyunu aldın mı?
Evet.
Banyonu yaptın mı?
Evet.
Köpüklü kalmadın mı?
Evet.
Evet, her şey evetse Ebru Hanım sen paraları say. Biz de bu paraları alıp ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsunuz?
Yerine kombi alıyoruz.
Hmm.
Daha da iyi hizmet verebilmek için. Burada peki aklına takılan, bizi gözünün tutmadığın bir hal ve hareketi var mı? Kombilerimizi gördün mü?
Vallahi onlar da işte şu çıkmaz değil mi kutunun içinden?
Say bakalım, İngilizcen var mı? 1, 2, 3, 4.
Two.
Bu 4'un, 5'ın, 6'ın, 7'ın, 9'ın arkası var. Arkasını göstereyim sana, gel. Arkamız sağlam yani. Gel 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 gel. Bak. Hangisini istiyorsan sana kargoyla tak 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 gönderiyoruz. İster kargoyla gönderelim, istersen sen arabanla gel ama sen çok uzun yoldan gelmişsin. Almanya'dan gelmişsin. Hiç sıkıntı değil.
Evet, evet.
Gel dostum.
Ya şu an var ya beni çok etkiledin sen ya. Bu kadar olduğunu bilmiyordum ya.
Ben sana tek kelimeyle şunu söyleyeyim abi. Ne olursa olsun parayı vereceğin esnafa önce beynin, fikrin, kalbin, ruhun, duygun, bakışın, ben anlatırken sen de yeter Fatih de, hareketin, tarzın.
Yeter.
Bunlar önce bir ısınacak. Her esnaftan alışveriş yapılmayacak. Bize hangi müşteriler geliyor biliyor musun? Abi biz kombinin parasını peşin alırız. Abi projeyi haftaya çizdireceğiz. Salı günü malzeme gelecek. Haftaya bu gelecek. Biz en kral olsun iş aksi gitmediği müddetçe yarım gün ya da bir günde takar çıkartırız.
Süper ya vallahi var ya süper.
Başka aklına takılan sormak istediğin bir şey var mı?
Vallahi hepsini sen söyledin zaten. Ve rahatladım da yani şu an.
Onun için. Bitti. Şu an aklına takılan bir şey var mı?
Hiçbir şey
Bak aklına eğer %1, %2 bir şey takılıyorsa söyle, biz çünkü aydınlatmak için buradayız. Kafana bir şey takma.
yok yok.
Ama dediğim gibi Urfa, Mardin, Diyarbakır, Sincan, Yenikent, Antalya, Mardin. Telefon açıyorsun.
Türkiye'nin her yerine gönderiyorsun.
Evet, WhatsApp'tan ben Fatih Bank bu kombi almak istiyorum. Evet, hoşuma gitti. Demirdöküm Nitromix kompakt modeli yoğuşmalı. Bunu veriyoruz, gönderiyoruz.
Evet.
Tertemiz ve sana verdiğimiz fiyatın içinde de. Çünkü fiyatı şu an şak diye söylemek istemiyorum. Neden? Bak şimdi ben yerimde bir durabiliyor muyum? Dolar yerinde duruyor mu?
Hayır.
Fiyatlar yukarı aşağı oynayabiliyor. Benim dediğim kombiye örnek 4000 liraysa 2000 lira diyen de var. 2000 lira diyorsan ama tesisattan, malzemeden, oradan buradan ne yapıyor? Ne yapıyor?
Oynuyor mu?
Tabii oynuyor. Oradan ettiği karı oradan yapıyor. Onun için ne diyoruz? Önce güven. Güveneceksin. Ondan sonra kombini taktıracaksın kardeşim.
Vallahi kardeşim ben size çok güvendim. Yani o kadar yolu boşuna gelmemek istedim.
Gel kombini verelim o zaman, sen çek git abi.
Tamam abiciğim. Parasını zaten ödedim ben tık. Aman dur sakin ol. Yavaş. Zaten o kadar yol geldim bir de onu kırmayasın şimdi.
Bu ne biliyor musun? Müşteri olan saygı.
Ha tamam.
Omzuna.
Ver bana kardeş.
Yavaş. Hakkını helal et, güle güle kullan.
Allah razı olsun. Çok
Takıldığın
Hayırlı olsun.
teşekkür ederim.
yerde de hayırlı olsun abicim.
Sağ olun, sağ olun.
Ya tamam tamam, hoşça kal abi.
Beklerim Almanya. Hadi kendine iyi bak.
Sağ olasın. Ya değerli takipçiler, şöyle müşteriler. Gel gel gel, şöyle müşteriler dükkanımızdan huzurlu, mutlu çıkıyor ya. Bizi en çok o mutlu ediyor. Şimdi o müşteri mutlu. Onun annesi mutlu, amcası mutlu, hanımı mutlu, akrabası mutlu olunca biz daha da mutlu olmuyor muyuz Ebru Hanım?
Evet.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Ben bir not
Ha. Yo yo yo.
kapattık mı? <laughs> Oyunculuğum Fatih Bey kadar iyi değil ama aşağıdaki numaraları arayarak bilgi sahibi olabilirsiniz.
Söyle.
Takibiniz için teşekkür ederiz.
Bu muydu usta?
Buyurun.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Değerli takipçiler, kombi almadan önce mutlaka bizim videomuzu izleyin ve paranızla asla ve asla rezil olmayın. Bizden bilgi almadan kombi almak yok.
Değerli takipçiler, cebinizde buyurun bir gelin, hemen gelin. Sakın yanlış anlaşılmasın, para herkese gösterilmez. Cebinizden böyle alın terinizleri böyle kombi almak için uğraşıp alın terinizi verirken mutlaka 50 sefer araştırın.
Ben çok memnunum vallahi. Şimdi buraya geldim aldım.
Daha da memnunum de.
Çok çok memnunum ya. Havalara uçuyorum böyle.
Daha da sevin, sevin, sevin.
Şöyle zıpla.
Kombi düşecek yavaş.
Pardon.
Mutlaka şimdi videoyu izleyin. fatihbank.com seyyar korsana son. Hoşça kalın, mutlu kalın. İzleyin videoyu.
Hoşçakalın.